Evet, e, ee, ilk dinleyicimiz. Erhüsünet talimlerin buyurduğu bir sözü naklettiler. Doğru kitaplarda aynen böyle yazıyor. E, doğru yolda kalabilmek, doğru yolu bulmaktan da zordur. Şimdi doğru yolu bulmak zor hakikaten. Hele bu zamanda. Oo, her taraf alame kaynıyor sizler bile allame geçiniyor. zındığı yok. İngiliz hayranı, Yahudi hayranı, Fransız hayranı. Din adamı kılığında böyle din düşmanlar var. Bütün bu hengamenin içerisinde en zararlısı da din adamı kılığındaki din düşmanları. En zararlısı. Öbür tarafta mesela adam komünist din hakkında aa falan filan dersin de adam ilahiyat mezunu prof bir de. Adam ince ince yap diyor Kur'an'da böyle demiyor. Kur'an buradaki buna göre böyle değil diyor. Burasını ben böyle anladım diyor falan. Milletin kafasını boruşturuyor ve netice itibariyle dinden uzaklaştırıyor. Tabi herkes ölecek. Toprağın altına girecek. Herkes yaptığının karşılığını görecek. Evet. Bugüne kadar çok zındık yani din adamı kılığındaki bu din düşmanı kafirler geberip gitmiştir. Zamanımızda da öyle. Gözünü kapatır kapatmaz gel bakalım dediler. Ve azabı da öbür kitaplı kitapsız kafirlerden daha ağırdır bunların. Evet. Ve Cenab-ı Hak allah Teala'nın diniyle oynayanlara da ömürlerin sonlarına doğru tövbe nasip etmesin. Etmiyor. Enteresan bir şey. Ee, mesela şeyde de bu Abdullah Süveydi Hazretleri Hakkı'nın vesikaları diye tercüme edilmiş ya. Ee, o Abdullah Süveydi Hazretlerin, işte Osmanlı alimlerinden o kitapta bir ifadeye rastlıyordu. Yani çok kitapta var da. İşte işte o zamanki İran Şahı Osmanlı'dan bir alim istiyor. Şiirlerle ehl sünnetin arasındaki şeylerin izale edilmesi, şey yapılması falan diye. Böyle maddim etti. O şeyim ollalarla oturup konuşuyorlar. konuşurken işte Abdullah Süveydi Hazretleri şeyhane sövmek yani Hazreti Bekir ve Hazreti Ömer'e sövmek. Hanefi mezhebinde eğer dil uzatılıyorsa, dil uzatmak şöyle dursun. Adamlar hele taşların üzerine ve hatta ayaklarının altına Hazreti Ubekir'in Hazreti Ömer'in ismini yazıp üstüne basıyorlar. Bunu ibadet diye kabul ediyorlar. Böyle bir düşmanlıklar var ve Hanefi e, mezhebinin müştehit alimleri buyuruyorlar ki Şeyh Hayne tövbe tövbesi kabul olmaz. Ben ilk okuduğumda şaşırmıştım. Allah Allah dedim niye kabul olmaz. Meğer allah Teala bunlara tövbe nasip etmezmiş. Bu bir evet. ikisi bir de Allah-u Teala'nın diniyle oynayanlara cana bak aynı şekilde tövbe nasip etmiyor tövbe nasip etmiyor. Bu kadar hengamenin içerisinde doğru yolu bulmak hakikaten zor gerçekten sonra öyle anlatılıyor. Ancak allah Teala lütfeder, ihsan ederse nasip meselesi. Mesela biz yıllardır yayın yapıyoruz. Kitap dağıtıyoruz. Ondan sonra her gün Türkiye Gazetesi çıkıyor. Ee, i̇şte bizim sayfa olarak her gün tam bir sayfası dini yazılarla dolu. Ee, kitaplar dağıtılıyor. Türkiye takvimi dağıtılıyor. İşte radyoda, televizyonda, televizyonda, TGRT belgeselde, teker haberde. toplum huzura doğru da aynı şekilde veriliyor ve yayınlanıyor. Hatta ya gönül pınarı da var. E, bütün bunlara rağmen, bütün bunlara rağmen bu müesseseye düşman olanlar var. Biz bunları garipsemiyoruz artık çünkü kitaplarda yazılmış. Çünkü e, kitaplarda anlatırken buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Bunu çok güzel misal vererek izah etmişler ehl-i sünnet Mesela güneş buyuruyor. allah Teala yarattığı bir mahluktur. Vazifesi var. Dünyadaki bütün canlılara e, lazım olan enerjiyi gönderiyor, ısıyı gönderiyor. Ama güneş bu ısı ve ışığını ha bunlar inanıyor, bunlar inanmıyor diye ayırmıyor. Herkese gönderiyor. Herkese geliyor. Herkese geliyor kimisi mesela sıcakta sabrediyor, soğukta sabrediyor. Rabbim böyle takdir etmiş. Kimisi de sıcaklarla ah vah nereden çıktı bu falan filan. Hani silah atan bile oluyor değil mi? <laughs> Güneşe. Allah-u Teala'nın ne emrettiyse onu yerine getiriyor. Allah-u Teala'nın Dolayısıyla e, ehl ne e, güneşe benzetmişlerdir. Güneş nasıl Müslüman kafir ayırt etmeden ısı ve ışığını veriyorsa, elmaya da bibere de aynı yansıyorsa, ikisi de güneşten alıyor bu enerjiyi. Elma kızarıyor tatlılaşıyor, biber kızarıyor acılaşıyor. Evet. Güneşten gelen ısı ve enerjiden meydana gelmiyor Onların cibilliyetinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla Ehl-i Sünnet kitapları Ehl-i Sünnet alimlerinin kitaplarından nakledilince bu dünyanın her tarafına dağıtılıyor. ile yayın yapılıyor, televizyonla yayın yapılıyor, Türkiye takvimle yayın yapılıyor, gazeteyle yapılıyor ve kitapların orijinalleri dünyanın her tarafına gönderiliyor. Yani o ışı, o şey nur yayılıyor. Fakat bu nur, Müslüman kafir ayırt edilmiyor. Herkese aynı gibi hitap ediyor. Bazılarına gidiyor, Ebu Cehil gibi zehir meydana getiriyor. Daha çok küfür artıyor. Evet şey gibi, biber gibi. Bazıları da aynı şekilde elma gibi alıyor, orgunlaşıyor, iman ediyor, Allah-u Teala'ya yaklaşıyor. Allah-u Teala'ya yaklaşıyor. Dolayısıyla, e, dolayısıyla e, hele ahir zamanda, e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir hadis-i şeriflerinde zikrediyor, ahir zamanda çok böyle herkesin bildiği zaruri şeyler o zamanki din adamlarına sorulabilir. Yani din adamı yok ortada. O demektir bu. Yok. Çok zaruri işte beş, e, bir günde kaç git namaz var mesela. Yoksa aynı şekilde işte şu abdestim bozar mı? borucum bozar mı? Böyle sorma bunlara. Çünkü bu adamın öyle bir niyeti yok. Osman senim sen kıl şimdi. O kadar şeyle oruç mu bozulurmuş devam etsen. Adamın niyeti orucu zaten yok etmek. Evet. Namazı yok etmek. Yoksa senin işte ibadetin düzgün olsun. Ondan sonra işte kaza kalanları kaza et. Ee, ...uşur usul borcun varsa, zekat borcun varsa bunları aynı şekilde ifa et diye anlatmaz. Söylemez. Kendisi cehennem yolunu tuttuğu için kendini arkadaş arıyor. Cehenneme beraber götüreceğim diye. Dolayısıyla bunları ayırt edecek ayırt edecek. Ondan sonra ha bu böyle bu böyle. E kendini de başında Fatime Bey ya. Her gün telefon açıyor falan. Siz böyle anlatıyorsunuz ama falan da böyle diyor. Değil mi? Evet. Böyle söylüyor. Nasıl ayırt edecek? Bunun tek bir ilacı var. Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh yayınladığı kitapları dikkatli bir şekilde defalarca okursa yani bütün bitat ehline karşı küfre karşı e, ne bileyim yanlış yollara karşı aşılanmış olur. Hani veremden korunmak için verem olmak gibi. Evet. o zaman gelen mikropları aynı da imha edebilir. Ama yoksa böyle bir altyapısı en ufak bir rüzgarda en ufak bir mikrop geldiği zaman tepedakta getiriyor. Hani dinleyicimiz diyor ki ben bunu anlayamadım yani. Çok zor şimdi. Eğer üstüne etiştik ha dedi doğrudur dedi. Ama birisi geldi sen böyle diyorsun ama bu kitap böyle yanlış. E diyor ki o teker tefemdekiler anlatırlar Eee safsat onlar. Adamda da altyapısı yok falan... ...ya bakıyor o böyle diyor, bu böyle diyor... E, ...herkes böyle diyor bu sefer değil mi? Evet. E, bize ulaşıyor bazıları... ...herkes böyle diyor. Nasıl doğru yolda kalabilecek bu? Eğer dört elle bu kitapları okur... ...ve sarılırsa kalabilir... ...yoksa kalamaz. Yoksa kalamaz. Bir rüzgar gelir pat diye alır götürür... ...Allah-u korusun. Onun için de... ...çok dua etmek lazım... Ee, mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme ya mu kulub febbit kalbi ala dinik duasını çok okurlarmış. Ki Peygamber Efendimiz okuyor. Ümmetine de aynı şekilde yol gösteriyor. Bunu çok okuyun. Ne demek bu? Ey kalpleri bir halden bir hale çeviren Rabbim benim kalbimi dininde sabit kıl demektir. Ee, bir şey olur falan. Bir şey olur bakıyorsun hemen aynı şekilde orada ölçüyor. Mesela senelerdir bu müessese allah Teala'nın dinine, ehl-i sünnet itikadını anlatmak için uğraşıyor. Hatta müessesi de fiili olarak çalışmış, Emre abi görmüş, ondan sonra Enver abinin o toplantılarda konuşmasını dinlemiş. Ee, sonra aynı şekilde e, işte yabancılarla görüşmüş, bilmem ne yapmış falan filan sosyal medyada. Evem işte ihlasın işte şöyle bir şey sormuş, bir bakıyorsun bu tereddütü tereddütü soruyor. Abi işte böyle olmuş, yapmaması lazımdı da olmaması lazımdı dedi işte ihlasın bunu böyle yapmaması lazımdı falan. E ee, bir arkadaş bir dakika ya dur ya, bir dakika bu dur ya değil mi? bir çırpıda nasıl sildin sen? Bu büyükler bize neyi öğrettiler? Mesela biz Osmanlı sultanlarının hepsi aynı şekilde saygı değer, hürmet edilmesi lazım diye din büyüklerimiz anlatmışlar. Hüseyin İlmi Efendi anlatmış, onun üstadı Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri anlatmış. Hatta Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri, İslamiyet'in batıni bekçileri, bak şimdi diye büyükleri, zahiri bekçileri de Osmanlılar olmuş diye biliyoruz. Efendim işte siz böyle diyorsunuz da işte Osmanlı sultanlarının içerisinde günah yok mu? Ve ahmak adam. Osmanlı sultanları peygamber diye anlatılmıyor ki. Melek diye de anlatılmıyor. Bunlar Allah Teala'nın dinine hizmet etmişler. Hizmet etmişler. Artıları fazla. Öbürlerini belki de bu hizmetleri sebebiyle Cenab-ı Hak silecek. Sen kalkmışsın. Allah Teala'nın dinine hizmet edeni aynı şekilde sorgulamaya kalkıyorsun. Yani biraz önce İmam Ali Abdullah buyurduğu işte sık sık buyuruyor. Ahmaklıktan başka bir şey değil bu. Otur kendini sorgulaya. Otur kendi hatanı sorgula. Efendim bunu yapmaması lazımdı falan. Bunu yok ya. Sen kendi hayatına bak bakalım ne hatalar karıştırdın. Her gün aynı şekilde e, amel defterim açılsa görürse sevap diye bir şey var mı yok mu, değil mi? Evet. Onu sorgula ya. Kendine bak. Başkasının hata ve kusurlarını takip eden bir kimse kendi hata ve kusurlarını görmeye fırsat bulamaz böyle devam ederse fırsat bulamadan da ölür gider. Yonda sonra önüne bu koyarlar eyvah der eyvah, der, eyvah! Der, eyvah! Der, eyvah! Der, eyvah! Der. işte geçti burun pazarı süreçten ne diye derler adama değil mi? O sana, yani dünya pazarına seni bir defa gönderecekler bir defa göndermeyecekler ki herkes bir defa geliyor. Allah rahmet eylesin Emel abiler ya şahit olmuşsundur ya bu şeyin holdingin VIP dediğimiz bir toplantı salonu var. Orada işte düğünlerde benzeri şeylerde falan yemek yerine bin kişi falan alıyordu orası. Emel bile bazen bakıyordu şöyle e, işte oradakilerin halini bakıyordu falan. 70 sene sonra buradakilerin hiçbirisi yok. Bazen bunu genişletiyorlardı. İşte çocuklar mı oluyor falan. 100 sene sonra şuradakilerin hiçbirisi yok. Hatta bir sohbetinde 100 sene önce biz yoktuk. Buyuruyorlar. Evet. 100 sene sonra da yokuz. <laughs> yokuz ya. <laughs> Değil mi? Yokuz. Yokuz. Hatta e, Şiirler hemen Mekkebeler'de anlatılıyordu. E, şimdi kendini dünyaya kaptırmış, kendini dünyaya kaptırmış. Ölümü istemiyor. Ölümden korkuyor. Bunu unutmak için içki içiyor, ondan sonra bilmem yemek yiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor falan. Niye? Ölümle beraber bunların hepsi son bulacak. Villası kalacak, arabası kalacak. E, Bakıyor adam, adam bilmem Amerika'ya gitmiş de orada işte... Ee, şeyi söyle e, söyleyiver e, neydi konseptine mi diyorlar ne diyorlar neyse koleksiyonla e, bir işte bir şey daha almış malikane almış falan adam yaşlanmış geberip gidecek falan filan neyse götürebilecek mi onu yok nerede ölecek o da meçhul Türkiye'de öldü. Amerika'daki malikane orada kaldı gitti. O orada duracak. Bir yani yangında da gitti yandı. Dünya kadar Türklerin e şeyleri yandı. İzmir'de aynı şekilde yandı. Amerika'da yandı. Amerika'da yandı Los Angeles'ta gitti. Evet. E eyvah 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 dedi laflar. Ne oldu? Milyon dolarlar verdilerdi. hepsi gitti. Daha dünyadayken, hayattayken cayır cayır orada ev yanırken bunların da kalbi yanıyor. Ya adam zaten yanacaksın sen tamam mı? Öleceksin öleceksin. Onun için de ölümü böyle ötelemek. Yok bunun çaresi. Bunun çaresi yok. E ya işte zaman zaman naklediyoruz da o e, bize program yapan Cevat Cevat da aynı şeyi söylüyordu falan. Onlara sormuştuk. Ya dedim hani hasta geliyor mesela hastaneye doktorlar bakıyor. Bizim yapacak tıbbi yapacak bir şeyimiz kalmadı. Götürün diyorlar. Kalsın, kalsa da götürse değişmez hiç olması gözünün önünde kalsın. Ne görüyorsunuz? Ya dedi vücut dedi dışarıdan gelen bu ağızdaki dedi boğazdaki dedi bademcikler dedi karakol vasfesi görür dedi. Ağızdan dedi milyonlarca mikrop girer dedi. Daha girerken dedi bu bademcikler beyni haber veriyor. Şu kılıkta bir eşya geliyor diye. İnsan vücudu öyle enteresan ki dışarıda in, insan vücudunun ürettiği ilacı yapamıyorsun dedi. Hemen dedi onu öldürecek tabanca ile mi öldürür, makinala mı öldürür, topla mı, havan topuyla mı neyleyse hemen imal ediyor, onu imal ediyordu, anında yapıyor bunu dedi, anında evet. yapıyor. Ama dedi o ölüm anı geldiği zaman dedi vücut bütün savunma mekanizmasını stop diye durduruyor. Niye? Sahibi yani onu yaratan diyor ki stop bitti bitti, bitti. çalıştıralım bunu. Hatta şeyde o Türkiye'nin büyük iş adamlarından diye Vehbi koçun doktoru e, işte iki üç adım geride geliyorum şu anda bir şey yapıyor falan Öldüydü diye öyle. Evet. O doktorun bir gazetelerde çıkan sözü vardı. İşte yanında olsaydım kurtarabilirdim. <laughs> yanında olsaydım kurtarabilirdim. Ahmaklık bu başka bir şey değil. Ahmaklık <laughs> bu. Niye ahmaklık? Ya eceli gelmiş. Sen yetişemeyeceksin. Orada olamayacaksın. Evet. Bitti. Efendim olsaydım. Olsaydın ne olacak? E aynı şekilde götürdünüz. Dört saat uğraştırız ne oldu? Değil mi? Evet. O da öyle. dolayısıyla olma malı mülke mağrur deme var mı ben gibi bir muhalif eser, yer eser savurlar gibi ama ne güzel beyti ya. Yani deme var mı ben gibi? Var. Firavunlar vardı, Nevrutlar vardı. Neronlar vardı. Hepsi toprağın altında şu anda. Hiçbirisinden bir şey kalmadı. Dolayısıyla bu zamanda, bu zamanda doğru yolu duydun, ettin, şey yaptın ama e, nefis düşman, şeytan düşman, mücessem nefs olan insanlar var. Sen de çok ileri gidiyorsun. Ben mesela imotip ilahiyat mevzunuyum. Allah-u Teala e, işte Lisede din dersleri öğretmeni, üniversite dersleri öğretmeni, ondan sonra da Allah-u Teala nasip etti Türkiye'de sizin o dini sayfa, sonra işte TGRT'de huzura doğru İslam ve toplum programı falan. Cenab-ı Hak buralarda istihdam etti. Rabbime son şükürler olsun. Böyle bir durum söz konusu. Böyle bir durum söz konusu. Bu Rabbimin ihsanı başka bir şey değil. Rabbimin ihsanı başka bir şey değil. E şimdi eğer nankörlük edersen, çünkü hemen ağabeyler onda Türkiye gazetesindeydik, bir toplantıda böyle ortada bir mescitte vardı, o mescidin ortasında bir halı vardı, halının ortasında kalın bir çizgi var. hadi e dedi şükredelim de çizginin bu tarafında yaratılmışız. E şimdi ben ilahiyat mezunu, aha bir sürü ilahiyat mezunu var. E çoğu da dinsiz imansız yani. Kitapsız kafir olmuş, çoğu da değişik olmuş gitmiş. Kitapsız kafir olmuş. allah denen dini hakkında zerre kadar gayret yok bir zamandan şeyi merak ederdim. Seyyid Abdülhakim Arvaz Hazretleri buyurmuşlar ki Hazreti Ömer radıyallahu teala derilse 100 sene e o adaletiyle idare etse, bu insanların din gayreti konusunda ancak Abdülhamit'in Cennet Penkin zamanla zamanına getirebilir. Ben mesela babaannemler kuşaklarında görüyorum. Abdülhamit'in Cennet Penkin yaşamışlar. Çocukmuş ama onu tatmış biliyordu. Ee, Abdülhamit gitti, bereketli gitti derdi rahmetli. Ee, yani din gayreti vardı. Mesela e, o annemler kuşağına da sirayet etmiş kısmen. E, mesela biz köydeydik. Hayvanlarımız da vardı. Ya bir yerden geçerken aman ha başkasının aynı şekilde tarlasından geçmeyin. Ekiliyse. Ki boş ise, boş ise gene tembih ederlerdi geçmeyin. Bir gün anneme rahmetli dedim ya boş tarla. Yoğurum e dedi orada ot mot bitiyordu. Adamcağız belki de o otları biçecek. Hayvanlar ne yedirecek? Evet. İzinsiz girilmez derdi. İzinsiz girilmez derdi. E, ve, e, mesela eriğin altından geçiyorsun. Kayısının altından geçiyorsun. Alamıyorsun. Niye? Evde o terbiye veriliyordu. Anne baba da o gayret söz konusuydu. Nereden aldın bunu? Sordun mu? Sahibi var mıydı? Eğer hasbel kadar öyle olmuşsak annemden, nenemden. Apar topar aynı şekilde o kimseye söylerdi Bizim çocuk işte sormadan etmeden sizin oradan biraz erik almışlar veya kayısı almışlar falan filan diye. Helallaştırırlardı. Helallaştırıldı. E şimdi o gayret yok. Ne olmuş canım erik aldıysa canı çekmiş çocuğun. Ne olmuş kayısı aldıysa falan. Arkadaşlarına da götürüvermiş. Ne olmuş sanki zaten işte Allah yarattı ya. Yesin diye yarattı. Şimdiki insanların mantığı bu. Öyle. Evet. Haram olur. Ahirette bunun azabı vardır. Hırsızlık olur falan. O gayret gitti. İşte Cennet Bekir Hazretleri'ndeki ki insanlarda bu dinlereti vardı şimdi yok. İkinci bölümde tekrar beraber olacağız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.